Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle üç renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak beyaz rengimizle başlıyoruz. Şöyle beyaz ipimle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine girdim. Bir halka oluşturdum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. İki zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yaptım. Kapattım. İki zincir. Bu şekilde arkadaşlar üç tane yaptık. Toplamda altı tane fıstığımız olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık yaptım. Aralarda iki zincir çektim. En son zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Fıstık tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki fıstık tepesine geçtim. Buraya da bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki fıstık tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, dibine bir. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. İki zincirimi çektim. Burada ilk yaptığım fıstık tepesine şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık.
Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Diğer fıstık tepesine geçtim. Buraya da bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. <clears throat> Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir. Üçlü topluyoruz. En sonunda ikili toplayarak arttırmamızı yapıyoruz. Arada iki zincir çektim. Bakın bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet, şöyle sıra sonuma geldim. Burada yine iki zincirimi çektim. İlk yaptım fıstık tepesine şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın fıstık sayımız yatay fıstık. Her dilimde iki tane. İlmeğimi genişlettim. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın bir, iki, üç tane oldu yatay fıstığımız. Diğer dilime geçtim. Buradaki ilk fıstık tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, şöyle dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir. Üçünü birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. bir, iki, üç tane yatay fıstığımız var. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. iki zincir çektim. Diğer dilimdeki ilk fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Yine aynı mantıkla ilerliyorum. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Yine arttırma yapıyorum. Bir tane tepeye, bir tane dibine. Şöyle iki, ikisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bu sıramızda da bir, iki, üç, dört tane yatay fıstığımız oldu. Etrafını bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra ipimizi buradaki köşeyi sabitledikten sonra bir üst sırada da beş tane şöyle yatay fıstığımız olacak. Bir üstte de altı tane, bu şekilde yapalım. Daha sonra ben de sizlerle sırasını paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay fıstığım olana kadar arttırmamı yaptım. Şöyle kenar süslemelerini yaptım. Şimdi buradaki bir dilimi de birlikte yapalım. Şöyle açık rengimi alıyorum. Bir tane zincir çektim. Köşe kısmındaki ilk fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ilmeğimi genişlettim. Eksiltmeyle başlıyoruz. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Yandaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada bir, iki, üç tane yatay fıstığım var. Çevirdim. Tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Yandaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Diğer fıstık dibine geçtim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada ipimi kopardım. Burada yaptığımızın aynısını tekrar edeceğiz. Diğer rengimle bir ton koyu rengimi aldım. Bir zincir çektim. Bakın burada bir, iki, üç tane yatay fıstığım var. Tam buradaki diğer ipimin bitiş noktasına buraya ipimi sabitledim. Bir zincir, tepeye bir, diğer fıstık arasına bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada da arkadaşlar burada yaptığımızın aynısını tekrar edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın bütün dilimleri şu şekilde renkli ipliklerle fıstıklarımızı yaptık. Şimdi beyaz rengimi alıyorum. Beyaz ipimle bir tane zincir şöyle çektim. Bakın şöyle dilimin sondaki motifinden başlıyorum. Tepe noktasına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bakın bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, Bakın sonraki fıstık dibine giriyorum. Buraya da bir fıstık. Bakın iki tane fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Bakın buradaki zinciri atlıyorum. Buradaki ilk fıstık tepesine battım. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada uç kısma battım. Daha sonra burayı atlıyorum. Diğer fıstık tepesine battım. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Kutu tekniğiyle devam ediyoruz. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye, karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şimdi köşe kısmındayız. Burada arttırma yapıyoruz. Bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Bir, iki, üçüncü fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden, pardon ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısımlarına geldiğimiz zaman buralara hep aynı yapacağız. Burası başlangıç olduğu için orayı ikili olarak topladık. Kutu tekniğiyle. Şimdi tekrar ikili olarak devam ediyoruz. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Bakın şöyle karşıya bir fıstık. Bakın burada orta kısmı atlıyorum. Diğer fıstık tepesine girdim. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Burada yapamadım galiba. Burayı tekrar yapacağım. Bir fıstık buraya.
Burada bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık dibine geldim. Buraya bir fıstık, kapatmıyorum. Bakın şu araya atlıyorum. Diğer fıstık tepesine geldim. Buraya da bir fıstık. Üç tane fıstığım var. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim bakın. Tekrar tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada yine arttırma yapıyorum. Tepeye bir tane fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Bir, iki, üçüncü fıstık dibine geldim. Buraya da bir tane fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arttırmamızı yaptık. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. Tepeye bakın buradaki en son dilimin olduğu kısma da battım. Zinciri atlıyorum. Buradaki fıstık tepesine battım. Şöyle üçlü olarak topladım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bakın burada zincir kısmından bir önceki fıstık dibine batıyorum. Sonra karşıya batıyorum. Buradaki aynı dilimde olan kısma da bakın buradaki fıstık tepesine battım. Buraya atladım. Daha sonrasına geçtim. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle etrafını tamamladım. Bakın şurada birleştirme kısmındayım. Burada da yine bakın buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bakın buraya bir sonraki fıstık tepesine girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. <clears throat> Tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Bakın burada ilk yaptığım fıstığın tepesine de batıyorum.
Buraya da bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada da arttırma işlemini burada yaptığımız gibi yapmış olduk. Şimdi bir fıstık yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye sabitledim. dört zincir tepeye, dört zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir, bir sonraki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık, ikisini birden kapattım. dört zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir, dört zincir çekiyorum, tepeye sabitliyorum. Arada iki zincir, bir sonraki fıstık arasına. İkisini birden kapattım. dört zincir çektim, tepeye sabitledim. dört zincir tepeye, dört zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Bakın burada da yine bir sonraki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Bakın burası orta kısım. Burada ikili topladığımız kısım. Şimdi bir ortaya atlıyorum, bir sonraki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Şöyle ikisini birden kapattım. dört zincir tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. dört zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiş yaptım. Bir fıstık yaptım, kapattım. dört zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir. iki zincir çekiyorum. Bakın buradaki köşe kısmına geldim. Bir fıstık yaptım, kapattım. dört zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir tepeye sabitledim. dört zincir tepeye sabitledim. Bu işlemi üç kere yapıyoruz. Arada bir zincir çektim. Burası köşe kısmı olduğu için aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. dört zincir tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir tepeye, Arada iki zincir çektim. Bir sonraki fıstık arasına girdim. Buraya yine bir fıstık kapattım. dört zincir çektim. Tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. Tekrar dört zincir tepeye sabitledim. iki zincir çektim. Bakın şimdi yine bir sonraki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Bakın buradaki bir, iki, üç, dörtlü olan geçiş kısmını atlıyorum. Bir sonrasına bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. dört zincir çektim. Tepesine sabitledim. Tekrar dört zincir tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir. Arada iki zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın kenar oyasını da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kenar oyasının son kısmına geldim. Bakın burada ilk başlangıçta bir tane yapmıştık, köşe kısmını aynı yere batıyorum. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. dört zincir çektim. Tepeye sabitledim. dört zincir tepeye, tekrar dört zincir çektim. Tepeye sabitledim. Bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir tane zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını tamamladıktan sonra şöyle ortası için ben bakın şöyle puf çiçeği yaptım. Sizler istediğiniz çiçekten yapabilirsiniz. Ben şöyle koyu renkli ipi kullandım. Ortaya da şöyle açık rengimden kullandım. Bu şekilde ortaya yaparak modeli süsleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.